Kitapta Mustafa Kemal'in Samsun'a gitmeden önce İstanbul'da tanıştığı Prenses Mevhibe Celalettin olan ilişkisine değiniyorsunuz. E, kimdir Prenses Mevhibe? Nasıl tanıştılar? Biraz orayı da anlatsanız da, orası da kitabın çok bence önemli taraflarından biri.
Ee, evet. E, yani şimdi bir kere şöyle bakacağız. Yani Mustafa Kemal de bir insan. Yani insan, sosyal bir yaşam. Sonra sosyal hayatta çok seven bir insan karşımızda. Ta efendim e, Harp Okulu, tabii İstanbul'da Harp Okulu sıralarından başlayarak İstanbul'da bir sosyal hayatın içine giren ki en yakın arkadaşı da biliyorsun Ali Fuat Cebesoy. Biraz evvel o mektuba değinmiştik. Aslında Ali Fuat'la olan ilişkisini de bir nasıl tanıştıklarına vakit olursa biraz değinmek isterim.
Tabii.
Ama sorunuza dönelim. Şimdi Mustafa Kemal on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz işte Mondros Mütarekesi imzalanmış. İstanbul'a geliyor. İstanbul'da bir altı ay Samsun'a gitmeden evvel geçirdiği bir süreç var. Bu süreç çok esasında çok renkli, bayağı sıkıntılı bazı noktalarıyla bir dönem. Burada Prenses Mevhibe Celalettin ile kimdir ilk önce onu söyleyelim de pek fazla kamuoyunda bu pek bilinmiyor. Prenses Mevhibe efendim ikinci. Abdülhamit'in ikinci. Abdülhamit'in öz kardeşi Cemile Sultan'ın torunu. Torunu yani bir şeyden geliyor, yani bir Osmanlı saltanat yani şeyden geliyor. Ee, tabii hikayesine fazla derinliğine girmeyelim. Esasında Celalettin soyadını da dedesinden alıyor. Yani e, Cemile Sultan'ın eşi Celalettin şeyini taşıyor, ismini taşıyor. Ee, Mevhibe iki defa bir evlilik geçiriyor. Ee, Fransızca yanında üç dil biliyor. Zaten Mustafa Kemal'in e, beraber olduğu sosyal yaşamında paylaştığı kadınlara baktığınız zaman hemen hemen hep aynı nitelikleri görüyorsunuz. Bir kere lisan, dil, dil olayı e, çok önemli. Hepsinde e, hemen hemen bu niteliği görürsünüz. Ayrıca e, tabii Mevhibe Celalettin dünyayı da tanıyan bir kadın. Yani Kahire'yi görmüş, Paris'te yaşamış, Milano'da, Cenevre'de yaşamış. İstanbul'a döndüğü anda, İstanbul'a döndüğü zaman Mevhibe, Prenses Mevhibe diyelim, otuz bir otuz iki yaşlarında ikinci karı, ikinci kocasından da ayrılmış özgür bir kadın. Ama sosyal İstanbul'da sosyal yaşamın içine çok giren bir kişi. Aslında Mustafa Kemal'le o da bir tanışmak istiyor, duymuş. Ancak bu tanışma nerede oluyor? Bir İsmail Tokgöz diye Mustafa Kemal'le tanıyan birisi var. Onun Şişli'deki bir evinde herhalde bir beraber bir yemek veya bir faaliyet var.
Ee, orada tanışıyorlar. Mevhibe ile, Prenses Mevhibe ile Mustafa Kemal Şişli'de tanışıyorlar. İsterseniz Mustafa Kemal'i Mevhibe Hanım nasıl tarif ediyor, değil mi? Bence hep ben birinci kaynakları daha çok önemsiyorum yani böyle e, onun kelimeleriyle istersen ifade edelim.
Tabii tabii.
Şimdi Mevhibe Celalettin Mustafa Kemal'le Şişli'de o İsmail Bey'in evinde tanışmasını şöyle anlatıyor. Diyor ki kara günler devam ederken işte İstanbul işgal altında. Tarih, talih pardon, talih beni memleketi kurtarmaya azmetmiş birisiyle karşılaştırdı. Bu Mustafa Kemal'di. İçeriye girdiğimde misafirlerin bir kısmı gelmişti. Herkesi tanıyordum ama köşede tek başına oturan bir genç subay vardı. Şimdiye kadar hiç görmediğim bu beyin parlak sarı saçları, kalın ve gür kaşlarının altında parlayan gök mavisi zeki gözleri vardı. Tanıştırıldığımızda gözlerinden adeta korkmuştum.
Vay.
Niye korkmuş bilmiyorum. Kim olduğumu öğrendiğinde Mustafa Kemal sarayla ilgili sorular soruyor Mevhibe Hanım'a. Dostum Ruşen Eşref, o da orada yetişip beni kurtardı. Doğrusu sarayla olan ilgisine pek anlam verememiştim diye değerlendiriyor. Şimdi tabii Mustafa Kemal sonra hatta e, bu İsmail Tokgöz'ün e, evindeki veya konağı herhalde faaliyet bittikten sonra bir grup olarak Mevhibe Hanım'ın kaldığı yere gidiyorlar. Orada bayağı epey uzun zaman kalmışlar, uzun bir süre kalmışlar. İlk tanışmaları böyle. Ama Mustafa Kemal İstanbul'dayken e, Mevhibe Celalettin'i, Prenses Mevhibe Hanım'ı biraz kendisine kafa olarak, çünkü kültürlü, lisan biliyor, tam yetişmiş, Avrupa biliyor. Ayrıca da güzel bir kadın yani. Kendisine biraz şey bir dost olarak, yakın olarak e, şey görüyor yani uygun görüyor. Ondan sonra sık sık görüşmeleri oluyor.
Sonra ne oluyor peki?
Ee, sonra şöyle ol, yani sonra son noktaya gelmeden evvel şuraya geleyim. O zaman Mustafa Kemal de biliyorsun Şişli'deki evde kalacak. Ee, Mevhibe Celalettin'in Şişli'deki eve de sık sık geldiğini görüyoruz. Hatta bir Mustafa Kemal'in uzun süren bir rahatsızlığı olacak biliyorsun. Mide rahatsızlığı olacak. on sekiz gün falan sürüyor. Yani Mevhibe Hanım şeyin başından ayrılmıyor Mustafa Kemal'in başından ayrılmıyor. Yani on sekiz gün hastalığı esnasında hep ona bakacak, ilgilenecek vesaire. Bu arada Mustafa Kemal ondan bir görev istiyor. Yani o da ilginç. İtalyan İşgal Kuvvetleri Komutanı bir albay var. O bir balo verecek. Mevhibe Hanım'a diyor ki o baloya gidip Sen gidebilirsin yani, davet alıyorsun. Orada olanlardan bana bir bazı bilgiler belki öğrenebilirsin. Bunu yapabilir misin diyor. Bu şimdi kolay bir iş mi? Yani riskli de değil mi? Mevhibe Celalettin bunu kabul edecek ve hakikaten oradan gittikten sonra e, bilgi de verecek. Şimdi tabii yavaş yavaş zaman daralmaya başlıyor. Mustafa Kemal'in artık Samsun'a gitmesi şekillenmeye başlıyor. Ama kafasında şu var: acaba Mevhibe Hanım e, kendisiyle beraber e, Anadolu'ya gelebilir mi?
Hmm.
Bunu ilk önce yaveri var, Cevat Abbas.
Abbas Güler.
Cevat Abbas'ı açıyor. Diyor ki bir ara bakalım diyor. Bir böyle bir ne diyecek filan. İletiyor hakikaten Celal Abbas, Cevat Bey. Mevhibe Hanım düşünmek için zaman istemiş. Biraz herhalde düşüneyim diyor. Fakat sonra cevap alamayınca Mustafa Kemal kendisi direkt olarak soruyor, bir fırsat oluyor, kendisini açıyor. Fakat Mevhibe Hanım, e, tabii yaşam şartları şimdi e, Mevhibe Hanım da Paris, Kahire, İstanbul çok e, oldukça elit bir tabakadan gelen, yani aslında <laughs> hanedandan gelen birisi yani. E, tabii o göze alamıyor yani Anadolu'daki yaşam tarzları vesaire. Yani neticede nokta burada konuluyor, yollar ayrılıyor. Şimdi burada önemli, ilginç olan nokta şu, belki gözden kaçan, esas üzerinde durmamız gereken konu. Şimdi İstanbul'da bu altı ay geçirdiği süre zarfında evet Mevhibe Celalettin'le Mustafa Kemal'in görüşmeleri oluyor. Fakat Mustafa Kemal'in yaşamında beraber, yani konuştuğu sosyal yaşamında iki kadın daha var. Bunlardan bir tanesi biliyorsun Madame Corinne. O da ayrı bir şeydir, mevzudur. Şimdi derinliğine girelim. O da burada oturacak. Onunla da yakın konuşmaları, görüşmeleri var. Fakat esas önemli olan Fikriye var bir de. Yani Fikriye biliyorsun Atatürk'ün akrabası, yani annesinin, eşinin, erkek kardeşinin kızı. Fikriye de sık sık şeye gelecek. Şişli'deki eve geliyor.